Şimdi sandalyenin tohumunu yine. Evet, şimdi. Şimdi ben de zımpara her şeyi ben de bu ben de Kadir abimden öğreneyim dedim. Bu tamam kaldı. Evet. Şimdi her ne kadar makina makineler olsa bile makinenin yeri farklı tabii. Bitti. Şimdi yerine. Ama
Ne oldu şimdi?
evet, bu şimdi sandalyemizin ön kısmı bitti. Bu ön, ön ayak kısmı. Yüz, yüz yuvarlak olması lazım. Yani bunu şuna da anlayalım. Yani var. Zaten en zor en zor kısmı sandalyenin. Evet. Evet, şimdi geldi birleşimine. Birleşimine geldi sıra. Olan şeylere.
Evet. Ne oldu şimdi? Sandalyemizi kargas olarak yani çattık. Kargas olarak şimdi şeylerini kestik. Şimdi geldi döşeme aşaması. Evet. Son hali. Evet, şu anda e, son hali bu. Şimdi bir bakalım sağını solunu. E, bu mesleği kayınpederimden öğrendim. Sandalye, yani e, tabura, e, dırmık, unutulmaya yüz tutulmuş e, işlerle meşgulüm. E, Giresun'un sandalyesi, Giresun'a özgü olması ilk Hamidiye köyünde yapılmış. Giresun sandalyesi ile biliniyor. E, ben de yani onu icra edeyim. Gürgen olması, yani Gürgen, bütün e, malzemeleri Gürgen, oku, tahtası, başlığı, iskeleti yani kendisi Gürgen olması dayanıklı bir e, malzeme. Sadece e, oturma yerinde, oturağında çivi kullanıyorum. Onun haricinde yok. E, oluklu yani birbirine geçirme yani için çivi kullanmadan e, yerine oturtturma. Tamam. Çok usta varmış. Ya hemen hemen köyün yarısı ele yani bir şeyler yapabilen yapmış. Bildiğim kadarıyla e, benden başka da yapan herhalde yok. Görmedim çünkü. Talep var çünkü Plastikler e, artık günümüzde ağaç eskiler e, popüler oldu. Yani eskiye rağbet çok var şu anda, arttı. E, bütün her şeyde. Ya Antalya, Bodrum gibi yerlerden talepler var ama ben yapamam. Çünkü günde bir tane yapamadığım için yapamam. Yani büyük atölye olması lazım. Yanında, yanımda on on beş kişi işçi çalıştırmam lazım. E onları da bu yaştan sonra uğraşamam. Yani Dubai'den bir arkadaşımız istemişti. Bakalım nasip olursa onu da göndereceğiz yapıp da. E, aşağı yukarı bir buçuk günde çıkar. Yani bir günde çıkmaz. Öğrenmek isteyen arkadaşlarımız e, varsa buyursunlar, gelsinler. Güzel. Bu, bu sandalyeler çok güzel bir sandalye.
Tamam.